Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Mehmet Yavuz, Şanlıurfa Şehit Aileler Dernek Başkanı. Hoş geldiniz.
Yavuz.
Evet.
Evet, sizi tanıyorum. Kaymakam. Selamünaleyküm. Maşallah ya, 20 yaşındaki Mehmetçikler gibi. Maşallah.
Hoş geldiniz başkanım.
Sağ olsun, maşallah. Maşallah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Efendim, şehitlerimizin
Sınır ötesi eylemler, yurt içindeki eylemler.
Emniyet Teşkilatı'ndaki şehitlerimiz var efendim.
Emniyet Teşkilatı'nda.
Din görevlilerimiz var. 15 Temmuz şehitlerimiz var efendim.
15 Temmuz. Sağ olun.
Şanlıurfa Şehit Aileleri Derneği 1999'da kurulan bir derneğimiz. Türk Silahlı şehitlerimiz ve terörle mücadele gazilerimizden oluşan bir dernek. Yaklaşık 99'dan beri hizmet ediyoruz efendim.
Bartın'daki olay hepimizi, milletimizi derinden üzmüştür. Yani maden kazaları, depremler maalesef bu milletimizin kaderi olmamalıdır. Hem depreme karşı hem de bu tür yer altında maden arama kazılarında daha dikkatli olmamız gerekir ama neticede takdiri ilahi artık buraya gelmiş. Bu kadar şehidimiz vardır. Onlar da şehittirler. Kaza şehidi, iş başında çoluk çocuklarına ekmek parası götürmek isterken böyle bir kaza sonucu hayatlarını kaybetmişlerdir. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Tabii ki ateş düştüğü yeri yakar. Bu da bir gerçek. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlüdür. Mutlaka o ailelere ciddi bir şekilde sahip çıkacaktır, yardım edecektir. Konusu, komşusu herkes sahip çıkacaktır ve bu tür acılarımızın da sarılması belki daha süratli olacaktır. Eğer dayanışma olursa, devlet yardımı olursa daha süratli olur. Milletimizin başı sağ olsun. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimiz bugün büyük bir matem içerisindedir. Büyük bir üzüntü içerisindedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de büyük bir matem havası oluştu.
Anavatan Türkiye Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi ne Avrupa'dan adalet bekleyeceğiz, ne Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden adalet bekleyeceğiz. Dünya beşten büyüktür sözleri Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün dünyaya ışık saçmaktadır. Çünkü görüyoruz, Güvenlik Konseyi'nde yuvalanmış emperyalist bazı ülkeler kendilerini Güvenlik Konseyi koymuşlar ama bu Güvenlik Konseyi üyeleri işte zamanında gelip Şanlıurfa'yı, Urfa'yı, Gaziantep'i, o zaman Antep'i, yani neticede Maraş'ı, Kahramanmaraş'ı ne kadar güzel isimler vermiş Türkiye Büyük Millet Meclisi bu bölgedeki şehirlere. Birine Şanlı ismini vermiş, birine Gazi ismini vermiş, birine Kahraman ismini vermiş. Bu şehirlerin büyük bir destan yazılmıştır. Ama su uyur, düşman uyumaz. Bunu bileceğiz. Bizi bu defa da içeriden çökertmeye çalışıyorlar. İçeriden yanıltmaya çalışıyorlar. Kendileri karşımıza direkt çıkamayınca bu defa içimizde bir takım terör örgütlerini besleyerek Türk milletini içeriden bölmeye çalışıyorlar. Ama mutlaka Türk milleti uyanık olacaktır. Milletimiz uyanık olacaktır. Milli birlik ve beraberliğimiz daim olacaktır ve ne düşman gelebilecek ne de içimizdekiler bizi yanlış yollara sürükleyemeyecek. 7 aylıkken öksüz kalmış. Baba vatan uğruna şehit. Annemin kardeşi dayım onların yanında bir çiftlikte çalışıyordu.